Keşke deseydim de birazdan düşeceğim hallere düşmeseydim. Estağfurullah.
Ne yapıyorsun? Yavaş. Ha.
Bir de dur. Ben buraya geçen sene geldim. Tamam mı? Fiyatlar bir gel oturdum ha buraya. Açtım menüyü. Bir bak yemin ederim sana.
Yavaş, küçük küçük, ben duyuyorum seni.
Doldur. Vallahi bunu içerim.
Ne?
Ne ne?
Ne?
Sen beni dinlemiyor musun?
Dinliyorum.
Dinlemiyorsun.
Dinliyorum, bağırma. Dedin ya senin için faydaları var.
Ne?
Senin sarhoş olmanın benim için faydaları var.
Ne bu? Ne? Biliyor musun? Ben sarhoş olunca ölümüne dürüst bir insan olurum.
Helal.
Ama böyle var ya, aha buradan böyle ah dürüstlük akar gider böyle. Akar gider. Peki. Peki. Bunun seninle ne alakası var şimdi bunun? Değil mi?
Ne?
Neyin ne?
Ne? Ne faydası var? Senin sarhoş olmanın benim için ne faydası var?
Ne faydası var?
Var. Ha.
Tokam nerede amına koyayım, tokam yok.
Bağırma, burada niye bağırıyorsun?
Beraber geldik çünkü.
Ha, istersen... Ha... Ne yapıyorsun?
Tadı çıkıyor öyle.
Anladım, yapma.
Önce ne içtiğini bileceksin. Sonra kime içtiğini ya da önce sen kime, bana ya bil de yani.
İstersen artık yavaştan kalkalım.
Bekle. Bir şey anlatıyorum burada. Ne diyordun?
Bilmiyorum.
Sen beni dinlemiyor musun?
Dinliyorum.
Dinlemiyorsun.
Dinliyorum.
Ne diyordun?
Ama bilmiyorum.
Benim... Ne dedim ben sana az önce? Dedim ki benim... Sarhoş bunu senin... Ha? Dedim ki... Benim sarhoş olmamın senin için iyi bir yanı var.
Evet, tam öyle dedin.
Ha, ne dedim cevap? Dürüstlük dedik. Şöyle.
Evet.
Dürüstlük dedik. Ha! Ve bunu seni alakadar eden yanı ne?
Ne?
Benim eski sevgilimle hazin hikayem. Biz bununla bir ayrıl. Sonra barış. Sonra bir daha ayrıl. Bir daha barış. Ayrıl barış, ayrıl barış. İlişkinin amına koydu gitti. Koydu gitti. Sonra biz bununla bir ayrıldık. Bir ayrıldık.
O son ayrılmanız çok saçma olmuş.
O yüzden bir daha barıştık zaten.
Sonra böyle gitti gitti o gidiş o gitti.
Anladım. Hadi istersen.
Anam!
Ne oldu?
Sen üzüldün.
Yok, üzülmedim ben.
Sen vallahi üzüldün. Ama ben onu paket yaptım. Ben onu paket yaptım, attım böyle. O gitti, o gitti. Gitti ama bitmedi. Ne? Neredesin lan?
Buradayım, buradayım, buradayım. Hadi istersen.
Bir dakika. Bir dakika. Duygusal dakikalar yaşayacağım. Dur. Dur. Bekle. Dur, dur.
Bak.
O beni aradı. Ama ben açmadım. Mesaj yazdım. Ama göndermedim. Neden? Çünkü ben öyle bir insan değilim.
Değilsin. Hadi gidelim. Ben seni eve bırakayım artık. Neredeydi senin evin?
Sen benim evimi ne yapacaksın lan?
Eve bırakacağım seni.
Ha. Senin minik şempanze.
Nerede senin evin?
Ha?
Evin nerede? Seni evine bırakayım artık.
Mestastancı.
Ha?
Ha?
Ne?
Mestastancı.
Meslestancı mı?
Evet. Mestastancı.
Meslestancı diye bir yer yok.
Mestastancı diye bir yer olmaz zaten amına koyayım. Yüz bostancı.
Hadi gidelim, ben sana yolda alırım. Bırak bakayım. Hadi bakalım.
Orada 70 lira var.
Olsun, olsun, gel, gel. Hadi 1, 2, 3 deyince tamam mı? Hadi hop, 1, 2, 3.
Yallah!
Biraz ayakta dur.
Sen bunu ödedin mi?
Ödedim, hadi.
Taksiyi ben ödeyeyim mi?
Öde.
Ne ödedin, ısrar et yok ben öderim de. Şunu alayım, saksı yapacağım. Saksı.
Değil mi?
Yalnız bağlaması öyle çözmesi kadar zevkli olmuyor.
Yok canım, çözmek ayrı mesele.
<clears throat> Yok yok, hallettim. Bence güzeldi.
Allah kabul etsin. Ben bir şey söyleyeceğim de.
Hı.
Seyir sırasında benim şey dikkatimi çekti.
Seyir mi?
Evet. Sen bir ara yüksek sesle bağırıyordun. Sen bildiğin bağırıyordun, ben korktum. Zannettim ki bir şeye kızdın. Ne bileyim, bir hareketime falan kızdın zannettim yani. Hangi hareketime kızdığını bilemediğim için de bazı hareketlerde saçmalamış olabilirim.
Yok canım, öyle konuşmaz zaten, beni biliyorsun, ben gecenin büyük bir bölümünde sarhoşum.
Anladım. Bir şey daha söyleyeceğim ben. Aslında bu etkinlik...
Etkinlik?
Evet, aslında bu etkinlik...
Sen bizim yaptığımız şeye etkinlik mi diyorsun?
Eşeğli üremediğim. Aslında bu kadar kısa sürmez. Aslında bu kadar kısa değildir. Bu kadar kısa olmaması lazım.
Şşş.
Seni küçük domuzcuk. <laughs> Bana bak. Şey kısa değildi. Kısa değildi. Ama şimdi uzun da değildi yani. Şey diyelim biz ona birkaç deneme ve yeltenme hareketlerinde bulunduk.
Tabii tabii. Bir dahakine daha çok çalışacağım.
Ben de bir şey soracağım.
Sor.
Hani insanlar bu şeyi yaptıktan sonra bir şey daha yaparlar.
Sigara içerler.
Ya. Hayır ya. Tamam bak soruyu değiştireyim. İnsanlar bu şeyi yaptıktan sonra bir şey söylerler.
Ne söylerler?
İşte anlamını herkesin her dilde bildiği cümleyi.
Hangi cümle?
İşte seni seviyorum.
Kime?
Ya karşındaki kişiye.
Al işte sen söyledin kurtuldun. Bu sözü ilk söyleyen avantajlı. Karşıdaki ne diyor? Ben de diyor. O zaman ne oluyor? Ben de beni seviyorum gibi bir anlam çıkıyor. E ben şimdi nasıl söyleyeceğim?
Ciddi misin ya? Ya bak bu böyle basite indirgenecek bir şey değil ha. Her şeyin çok güzel olması lazım. Yer, zaman, mekan, her şey. Gözler, eller, ton. Şimdi bana bak. Bana bak. Tut elimi. Göz göze geldik. Söyle.
Seni bir dakika. Şimdi bu göz olayı var ya. Bunların ikisi sonuçta tek bir far mantığıyla çalıştığına göre ben sadece buna söylesem olur mu?
Ama bu.
E o da ona söylesin. Seni bir dakika buton olmadı.
Ton vereyim.
Ya yok ben bulacağım şimdi, ben bulacağım onu. Seni seviyorum. Sade bir şey yaptım öyle baharat maharat kullanmadım hiç.
Ya bu böyle nasıl bir şey biliyor musun? Hani çok sevdiğin bir yemekten ilk kaşığı alırsın ya. Ama bana pek, pek geçmedi ya. Sen bir daha söyle onu.
Seni seviyorum.
Bir de yolluk.
Seni seviyorum.
Ay, ay ben böyle böyle bunun müptelası olmayayım ha? Sevgilileriyle arkadaş kalabiliyor, bu normal.
Tamam çok güzel. Ben de bu hafta sonu eski sevgililerimi toplayayım. Arka bahçede mangal yapayım. Sonra biz mangaldan sıcaklanalım.
Ya?
<laughs> Benim kafamda soru işaretleri var.
Öyle mi? Bitmez o soru işaretleri ama.
Bitmez. Listede öyle adamlar var ki nasıl bitsin?
Sen kimden bahsediyorsun?
Ne o? Senin bir eski sevgilin daha vardı. Neydi onun adı o? Yaptım daha da bir bok olmaz ona.
Bilmiyorum davetli mi değil mi? Kürşat'la iyi arkadaştır onlar.
Ay.
Ya sen ne kadar iğrenç bir adam oldun ya. Gidiyorum ben. Geliyor musun gelmiyor musun?
Git sen git.
Ha öyle mi? Sen de burada soru işaretleriyle baş başa kal. Gerizekalı.
Sensin gerizekalı. Yok! O Kürşat'a söyle. O memeler benden önce sarkmıştı. Ha hayt! Tabii.
Çıkmaz sokak yol gibi. Senin aşkın kalbimde, çıkmaz sokak yol gibi.
Günaydın.
Günaydın.
Telefonum nerede benim? Nerede benim? Telefonum nerede?
Görmedim.
Görsen şaşarım zaten.
Sen saçına bir şey mi yaptın?
He, şantaj yaptım, dedim ki yemin ediyorum bu fönler bir bozsun hepinizi kıtır kıtır keserim dedim. Salak.
Ne bu sinirler?
Senin soruyu soruş biçiminden kaynaklı olabilir mi acaba? Hı?
Hangi soru?
Sen saçına bir şey mi yaptın?
Yok canım, ben saçıma ne yapacağım?
Geri zekalı soru bu.
Hangi soru?
Ya sus, sus tamam. Allah'ım. Dur, vallahi koltuklar geliyor, dur. Allah'ım ya. Sen benim telefonumu götüne mi soktun? Olmuş mu?
Ne olmuş mu?
Hani her zamanki saçımı birdenbire beğenmeyeceğin tuttu ya.
Ha saç! Sen saçına bir şey mi yaptın?
Allah'ım aynı gerizekalı ifade. Aynı aptal surat. Sen bir sustun. Hadi, hadi bugün bir susmayı dene. Hadi.
Ya bilsek ayrı, bilmesek ayrı, ben ne yapacağım şaşırdım arkadaş. Hani sen geçen gün açık kestaneden biraz daha açık kestane yaptırmıştın da. Ben bunu fark etmemiştim. Ben kestane uzmanı. Bir tane, iyi misin sen?
İyi misin ha? İyi misin? İyi misin diye sorulacak kişi ben miyim? Ha? Ben gerginlik sebebiyim ha. Ben gerginlik sebebiyim. Ya şuradan nasıl geldiğimi ben hatırlıyorum ya. Ben hatırlıyorum.
Ya kaç zamandır bak saati sorsak kavga çıkıyor. Sen içeri nasıl geldiğinin farkında mısın?
Öyle mi beyefendi? Tamam tamam, aynısını yapacağım sana. Geç. O yemek yediğimiz masanın üzerine ayaklarını uzat. Uzat! Uzat. Hı. Sok şunu da götüne. Bana bak. Bana bak, geliyorum, bana bak. Ay aşkım. Ama seni uyarmıştım. Hadi indir o ayaklarını aşkım. Aşkım aşkım aşkım. İndir. Oh. Heh. Günaydın. Hayatımın anlamı, evimin direği, günaydın. Aşkım telefonumu gördün mü dedim, ne dedim başka?
Bir tanem otur, otur lütfen. İyisin değil mi?
Ya bırak.
Bir de ben canlandırayım mı?
Öyle mi beyefendi?
Hı hı.
Peki, peki. Altını çiziyorum. Yemek yediğimiz masanın üzerine. Uzatıyorum bok gibi ayaklarımı. Götüme sokmayı ihmal etmiyorum. Gel.
Günaydın. Telefonumu gördün mü? Ha? Gördün mü telefonumu? Sen benim telefonumu nasıl görmezsin? Nasıl görmezsin?
Ben öyle mi yaptım?
Bir tanem. Susalım ve uzatmayalım.
Susalım. Uzatmayalım. Peki. Susuyorum. Uzatmıyorum. Uzatsam ne fayda zaten değil mi? Ben anlat, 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 anlat. Yok. Ben sana şu zamana kadar kaç defa anlattım, anladın mı? Anlamadın. Sonra saati sorsak kavga çıkıyor, saati sorsak kavga çıkıyor. Ya ben bu ilişkide tam olarak neredeyim acaba? Ha, sen beni nerede görüyorsun? Sana diyorum ki bak milyon kere diyorum, milyon kere şu yemek yediğimiz masanın üzerine ayaklarını uzatma diyorum. Sen bunun nesini anlamıyorsun? Benim artık burama geldi. Sen beni niye anlamıyorsun? Ne yapıyorsun? Alıyorsun o gazeteyi. 3 yıldır aynı gazeteyi okuyorsun. Alıyorsun eline gazeteyi açıyorsun, sürekli aynı şeyleri okuyup duruyorsun. Peki sen diyor musun bu kadın nerede? Bu kadın nerede? Ne yapıyor? Bir durumu nasıl? Yedi mi, içti mi, kalktı mı? İşedi mi, susadı mı? Bir şey diyor musun bana? Demiyorsun. Benim artık burama kadar geldi. Sen niye beni belirsizlik içerisinde bırakıyorsun ha? Beni niye belirsizlik içerisinde bırakıyorsun? Ben yoruldum artık, yoruldum. Şu gazeteye benden daha çok değer veriyorsun. Anlatamıyorum ki ben sana. Ben sana derdimi anlatamıyorum. Artık yoruldum. Bak burama kadar geliyorlar. Ne yapıyorsun? Kaç kere beni bir yere götürdün? Benimle bir şey yapmak istedin mi? Yapmadın. Yapmıyorsun. Neden? Bana neden bunu yaşatıyorsun? Ben artık yemin ediyorum yoruldum ama sen beni anlamıyorsun. Sonra saati sorsan kavga çıkıyor. Saati sorsan kavga çıkıyor. E tabii çıkıyor kavga. Çünkü sen beni dinlemiyorsun.
Hayırlı olsun. Rap'e başlamışsın.
Ya sen nasıl bir insansın ya? Sen nasıl bir insansın ya? Ben sana ne anlatıyorum burada? Sana ne anlatıyorum bak. Bak. Diyorum ki eğer ki ben bu odadaysam, tamam mı? Sen de bu odadaysan sen niye şuradan çıkıp şuraya gelmeyi akıl edemiyorsun diyorum. Bunda anlaşılmayacak ne var ya?
Bence klibi buna çekelim.
Bu saatten sonra beni konuşturabilirsen sana helal olsun. Sen var ya. Yok. Sen benim sesime hasret kalacaksın.
Sen diyeceksin ki Allah aşkına bir konuş. Bir o bülbül sesini duyayım, bir konuş diyeceksin ama ben konuşmayacağım.
Artık gereksinim haline gelmişse.
Gerekiyor mu peki?
Vallahi yok istemiyorum desem başım ağrır mı bilemedim. Evet istiyorum desem başım ağrır mı yine bilemedim.
Aşkım koy ayaklarını. Oy kurban olurum. Oh. Tosunum, tosun, tosun bu ha. Ha.
Oraya kadar geldik mi ya?
Geldik vallahi.
Hay Allah. Ben bir önceki durakta inecektim.
Hadi kalk.
Ne? Ne şimdi mi?
Şimdi tabii aa, hadi.
Of! Diz çökmek mi?
Ya bak işte bak, senin nereden aklına geliyor böyle şeyler? Ha? Böyle şeyler senin aklına nereden geliyor? Üstüme başıma bir şey de almadım. Bir şey de almadım, böyle geldim benim kıvırcığım. Hadi.
Sayın bayan, benimle bir ömür boyu birlikte olma ihtimalini göz önünde bulundurduğunuzda bak insan her zaman böyle fit filan olmuyor. Şu an bile hani sen yanımda kalırsın refakatçi. Sen 6 ay boyunca yağsız tuzsuz şeyler yiyebilecek misin?
Yerim.
Bak bazı yerlerde refakatçiye ayrı yemek çıkıyor, ben ona çok karşıyım ha. Sana dolma, bana hortum o. Sonuna kadar benimle var mısın? Yokum de. Bana bak, naza çek, naza çek.
Varım tatlım.
Benimle evlenir. Benimle evlenir misin?
Ay bilemedim şimdi, çok ani oldu. Evlenirim tabii. Tabii evlenirim.
Son pişmanlık ne yarar, her şeyin bedeli var. Olmaz.
Şş, şu kumandayı versene. Kumandayı verebilir misin? Tatlıma ne oldu? İzne mi çıktı acaba?
Ya bir şey olduğu yok, versene kardeşim.
Kardeşim. Sen kendini bayağı aşmışsın canım kardeşim.
Sen de sen de. Maşallah. Önceden kademe kademe arızaya geçerdin. Şimdi her şeyi tek sigortaya bağladın. Çat.
Ya sen ne kadar kaba bir insan oldun ya. O ilişkimizin üçüncü sevişmesinden sonra sen de kibarlık kibarlık hak getire. E tabii yaptın taklayı, yedin köfteyi. Oh! Oh sana da bu yakışırdı zaten.
Ha, ben öyle bir üçüncü sevişme hatırlamıyorum canım.
Öyle üçüncü sevişme dediysek bronz madalya değil. Bir dakika, bir dakika. Sen mi zorluyorsun 20 dakikaları? Sen isteseydin çok daha fazla şey yapardın biliyor musun? Ya bir de bir şey söyleyeceğim. Tamamen merak. Şimdi biz senle yaparken sen nasıl telefonda Hayri ile at yarışı konuşabiliyorsun?
E ne var canım, telefonu kıstırıyorsun böyle.
Dört ayaklı duyarsızlık.
Hadi canım hadi. Ben senin Hayri'ye niye gıcık olduğunu çok iyi biliyorum. Beni konuşturma şimdi.
Aa, ben niye gıcık oluyormuşum Hayri'ye?
E tutturdun Hayri karısını aldatıyor. Bize ne? Hayri ile karısının arasında ya.
Kız nasıl bize ne? Ruslarla yatıyor.
Hey, ırkçı mı oldun şimdi de?
Hayır ama var ya, aha şuraya yazıyorum. O Hayri'nin kanında o kadar ceviz büyüklüğünde AIDS vardır. Bize bulaşabilir. Dikkat et.
Bir tanem. Hayri bize nasıl bulaştıracak? Biz Hayri ile sevişmiyoruz ki.
Cahil cahil konuşup canımı sıkma beni. Ağız yoluyla da bulaşıyor.
Çok güzel. Ben Hayri'yi ağzından da öpmüyorum.
Sen bana Hayri'yi mi savunuyorsun? Ha? Yoksa ortak yönleriniz mi var? Rus edebiyatı gibi. Hı? Hadi cevap ver bana. Hayri'nin yaptığı şeyi sen de yapıyor musun?
Hangi yaptığını yapıyor muyum?
İşte bak bak! Sen de köşeye sıkışan her erkek gibi aynı yolu deniyorsun. Soruya soruyla cevap veriyorsun. Bana soru sorma. Bana cevap ver.
Hangi soruya soruyla sen?
Lan bana soru sorma.
Sen ne istiyorsun lan benden?
Bana cevap ver. Yapıyor musun, yapmıyor musun?
E cevap vermeyeyim de ne yapayım? Durayım mı?
Lan soru sorma bana. Şşş, nereye?
Bir kere yaptım.
Ne?
Kağıtlar olur. Kağıtlar ne olur? Elden ele, masadan masaya dolaşır. Bazen müdürün odasına gider. Müdür gıcıklık olsun diye imzalamaz bazen. Ki yapıyor bunu. E o zaman ne olur? O zaman da o kağıt gittiği yolu takip eder. Ta sana kadar geri gelir. E sen o noktadan sonra ne yapacaksın? Kağıdı mecbur buruşturup çöpe atarsın.
Yok yok, sen diyorsun ki ben seni geçiştirmeye devam edeceğim. Sen gel bana bu tüyü sok.
Bir tanem. Bu da giriş kısmı, açıklayacağım ben sana. Bir dakika.
Öyle mi beyefendi?
Evet.
Uzun sürecek diyorsun peki. Ben oturuyorum.
Otur sen.
Seni sabaha kadar da olsa dinliyorum.
Otur sen, ben sana her şeyi açıklayacağım şimdi.
Dinliyorum hadi.
Şimdi iş hayatında insan bakımından iki şey geçer. Ne geçer? Ne geçer? Ha, kağıtlar geçer işte. Kağıtlar dedim ya. İki ne geçer? İki de kokular geçer. Bir tanem! Sen onu bir daha kokla bakayım. Çek onu bir daha bir. Çek. Bir kokla bakayım sen onu bir daha. Bak gördün mü? Aslında orada bizim Muhtebet Necdet abinin kokusu daha baskın. Ama sen algıda seçicilik, seçicilikte kavga çıkarıcılık açısından kadın kokularını ön plana çıkarıyorsun. Bu kıskançlık normal, ben sana bir şey demiyorum ki.
Öyle mi beyefendi? Peki kocalar karılarına yalan söylediği zaman onların yüzüne ütü basması normal mi? Ha?
Ne oluyor be? Ne oluyor? Sana ne oluyor? Bana ne oluyor bana? Bize ne oluyor? Biz bu mu olacaktık? Sen bu mu olacaktın? Ben bu mu olacaktım? Böyle olduğumuz iyi mi oldu bizim ya? Sen ne aşağılık bir insan oldun.
Ay ben ne kadar iğrenç bir kadın oldum.
Evet, bir yerden sonra sen tamamen iğrençleştin.
Aşkım, özür dilerim.
Yapma bir tanem, bak bazen böyle oluyor, insan kendi kokusunu tanıyamıyor. Dese ki bana şanssızlığın açılımını yap. Sen al bu olayı aynen anlat, karşılar. Zavallı Necdet abinin iki tel saçı var, o da oraya dökülmüş.
Yok ben seni, ben yok ben.